Ama sen öyle dur, ha öyle dur.
Hadi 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 hadi. Durun, geçmeyin.
Kaçmasın.
Buradan kapıda geçirecekler, oradan süt alacaklar.
Ha, doğrudur.
Ya. Sen küçüksün, senin bunun sütü yok ki.
Neyi?
Şöyle şöyle tut.
Bu küçük.
Ha.
Üstad sen bir tut.
Şöyle.
Aman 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 kaçtı.
Ama bak kaçtı, sen yapamazsın.
Ay iki tanesini kaçırdım.
Ver. Sen koş.
Çoban yapamaz. Çobanlık yapmak kolay değil yani.
Tabii hocam tabii.
Değil mi? Baksana öyle sanki
Sallayın topuzu biraz sallayın.
böyle sanki zannediyorlar ki şeydir yani.
Ha.
Sütü almak kolaymış. Bak orada kadınlar erkekler sütü alıyor. Burada da arkadaş sıkıştırıyor, kapıda geçiriyor. Buranın şey yaylanın adı neydi?
Berçelan.
Berçelan. Berçelan yaylasında böyle süt alınıyor.
Berçelan yaylası.
Day baba tatlı şey bir fazla dur ama hemen axa pera.
Hadi bismillah.
Valla.
Ya Allah. Şöyle tutuyorsun.
Evra tabii.
Böyle kesiyorsun.
Ben kirino.
Böyle. Kademe kademe gidiyor demek ki.
Tabii tabii.
Ama el yaralarsın yani.
La kiçket koça var birin.
Bak.
Maşallah transport birin kiçket koça.
Kolay değil.
Zordur ya.
Bizim iş kolay değilmiş ya.
Yani kesmiyorlar, kesemez.
Tabii. Baksana kolay değilmiş.
Abi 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 da.
Hastalık falan değil mi?
Yok çıkmıyor ya.
Ama sen sırtını çırılçıplak etmişsin. Bu etkilemez mi soğukta?
Yok. Çek, yine çekiyor.
Yine çıkar değil mi?
Ha çıkar ha.
Ha, kaç günde çıkar?
<laughs> Sonbahara kadar çıkar.
Sonbahara kadar yani 3-4 ayda kendine gelir yine aynı.
He he. He.
Ya bunu temizlemezsen hayvan kendine gelmez zaten.
Tabii.